Herkese merhabalar. Bugün sizlere doğum kontrol ilaçlarından bahsetmek istiyorum. Doğum kontrol ilaçları içerisinde östrojen ve progesteron içeren hap şeklinde metotlardır. Burada nasıl koruma sağladığını öncelikle söyleyelim. Üç farklı mekanizma ile aslında koruma sağlarlar. Birincisi yumurtlamayı baskılaması. İkincisi rahim kanalındaki o mukusu koyulaştırarak sperm geçişini engellemesi. Üçüncüsü ise rahim iç duvarını bozarak bir şekilde oluşan embriyonun rahim içerisinde yerleşmesini, yani yuvalanmasını engellemesi şeklindedir. Doğum kontrol ilacının korunma dışındaki faydaları nelerdir? Doğum kontrol ilaçları klasik olarak adet kanamasını azaltır, kansızlığı azaltır. Adetlerin sancılı geçmesini engeller. İyi huylu yumurtalık kistlerinin oluşmasını engeller. Rahim kanseri, yumurtalık kanseri, kalın bağırsak kanseri gibi kanserlerde azalmalara neden olur. Meme kanseri riskini ise yapılan son çalışmalarda etkilemediğini bilmekteyiz. O yüzden korunma dışında ek fayda sağlayan tek yöntem korunma yöntemleri içerisinde doğum kontrol hapları olduğundan dolayı biz hastalarımıza güvenle doğum kontrol ilaçları öneriyoruz. Bazı tıbbi durumlar dışında kullanımına engel bir durum çoğunlukla bulunmamaktadır ve bu tıbbi durumların incelenmesi açısından mutlaka hekim kontrolünde verilmesi gerekmektedir. Bizler bunu hastalara sorgulayarak önemli bir hastalığın olup olmadığını, çünkü bir hormona bağlı risk oluşturabilecek bir durumu varsa bu hastalara önermemekteyiz. Bu tarz hastalarda hormonsuz koruma yöntemlerini konuşuyoruz. Hekim eğer hastada bir risk görmüyorsa doğum kontrol hapını kullanmakta, doğum kontrol ilaçları aslında modern kadının tercih etmesi gereken korunma yöntemleridir. Kestiğimizde ise doğum kontrol ilacı en çok merak edilen konulardan biri de bu. Doğurganlık hemen döner mi? Doğurganlık kesildiği ay hemen döner. Yani bir ışığın açılıp kapatılması gibi doğum kontrol hapını kestiğimiz anda doğurganlık tekrar eski haline gelmektedir. En çok merak edilen konulardan biri de yine işte biraz ara verilip dinlendirsek mi vücudu şeklinde. Bu son derece yanlış bir yöntem. Doğum kontrol ilacı uzun kullanımda herhangi bir risk oluşturmadığı için bırakmak, ara vermek, rahmi dinlendirmek gibi şeyler söz konusu değildir. Yıllar boyu güvenle, elbette ki hekim kontrolünde rahatlıkla kullanılabilir. Hepinize sağlıklı günler dilerim.